Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugünkü eğitimimizi SASA hissesi üzerinde yapacağız. Bu bir eğitim videosudur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. SASA hissesi gibi bir hissede teknik analiz eğitimi yapacaksak haftalık bazda bakmamız gerekiyor. Hisse üç otuz yedi üç on yedi bölgesinin ana destek bölgesi ve alım yeri olarak belirlediğim yerde sürekli bir alıcı bularak dört kırk altı dört otuz altı bölgesi olan birinci hedef bölgesini hedefleyerek bu bölge arasında sürekli bir hareket halinde fiyatlama politikasına sahip. Hissede henüz trend dönmedi. Henüz düşüş trendi bitmedi. Düşüş trendinin bitebilmesi için birinci hedef bölgesi ve yükselişin başlayacağı bölgeye yerleşmesi gerekir. Yani dört kırk altı üzerinde minimum iki üç günlük, hatta olursa haftalık kapanışta artık trend döndü diyebiliriz. Aksi halde bu iki bölge arasında kısa vadede trade edilebilecek bir hisse. Şimdi hisse tekrardan çekiliyor yavaş yavaş. Ana destek bölgesine doğru. Bu bir yatırım hissesidir normalde. <clears throat> Ciddi bir marjı var on liralara kadar. sekiz lira yetmiş beş kuruş. Burada gördüğünüz üzere. Hissede henüz bir pozitiflik yok. Yani o büyük beklediğiniz yükseliş potansiyeli henüz oluşmadı. Bunun oluşabilmesi için dört kırk altı üzerinde minimum iki üç günlük kapanış, hatta ve hatta bir haftalık kapanışı bunun üzerinde görürseniz artık SASA hissesinde altı liralar hedeftir ve trend dönmüştür. Artık yön yukarı diyebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu bir eğitim çalışmasıdır arkadaşlar. İyi akşamlar, görüşmek üzere.